Dubai'de yatırım yapacaksanız yanlış bir adım atma lüksünüz yok. İşte bu yüzden bizimle çalışmalısınız. Biz sadece lisanslı, resmi kayıtlı ve Dubai Tapu Departmanı tarafından onaylanmış projelerle çalışıyoruz. Yani yatırımınız en baştan güvence altında. Ekibimizde hem gayrimenkul hem de Dubai piyasasını yakından tanıyan, yıllardır bölgede aktif olarak çalışan uzmanlar var. Size sadece satış desteği değil, sürecin her adımında profesyonel bir yol arkadaşlığı sunuyoruz. Yatırım danışmanlığı, satın alma ve tapu işlemleri, hukuki süreç desteği, mülk yönetimi, Airbnb ve kısa dönem kiralama çözümleri. Ve en önemlisi bu hizmetleri tamamen ücretsiz olarak sunuyoruz. Üstelik bazı projelerde yalnızca bizim yatırımcılarımıza özel lansman öncesi fırsatlar, faizsiz taksitli ödeme planları ve indirimli fiyat avantajları sağladığımız artılardan bazıları. Eğer Dubai'de güvenilir, sorunsuz ve kazançlı bir yatırım yapmak istiyorsanız Riva Real Estate ailesi olarak yanınızdayız. Daha fazla bilgi almak için hemen bizimle iletişime geçin.